Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoları beğenip yorum yapan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Başlamadan önce like atabilirsiniz. Arkadaşlar, sıçanlarla başımız belada olduğunu size söylemiştim. Burada da var sıçanlar, eminim. Hatta şöyle kazdıkları yerleri göstereyim size. Şurada bir kazıntı var. Yukarıda olması lazım. Böyle zehir mehir falan atıyoruz ama hani ne kadar engel olabilirsek. Tam tamına bir buçuk ton arkadaşlar buğdayımız geldi. Allah'ımıza şükürler olsun. Bu varil de dolu ağzına kadar. Ondan sonracıma hindiler, tavuklar için de şöyle güzel bir civciv yemi aldık. Bu işte tamam. Yani güvercinlerine karışık yem. Şimdilik yeter. Ondan sonra şunu da şöyle ağzını falan kapatalım güzelce ne. Zaten buğdayın üstünde. Bir tane de şöyle bir kova koyduk mu şimdi iş görür. Aynen öyle. Bunu şöyle yatırırız. Yemimizi alırız, devam ederiz. Reyna. Yürü kızım. Hadi yürü. Arkadaşlar hep bugün Allah'tan daha şey gördüm. Hayvan. Bu hayvanlar daha cansızdı. Sıcaktan. Bunlar iyi de. Reyna'nın zaten yaşı da geldi artık arkadaşlar. on yaşında. Hani yaşlandı da. Evet, kayıplar da var. Yeni transferlerimiz de var. Yapılacak işlerimiz yine var. Şöyle şuraları, çiçekleri falan suladım. Size şu güllerimi de bir göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel çiçeklerimiz var. Komşunun horozları. İşte bu horoz girmişti bizim eve. <laughs> Evet arkadaşlar. Bahçemize geçtiğimiz zaman şu kedilerden artık kurtulmamız lazım. Bir tanesini şey yaptım. Sarı, sarı olanı. Sarı olanı şey yaptım. İki tane civcivimi yedi ya. Bugün benim gözümün önünde geldi. Tam hayvanların suyunu değiştirdim. Aç ki. Kızım. Hemen yatıyor bak. Hemen yatıyor şımarık. Şımarık şımarık şımarık. Ha, iyi senin göğsün geçmiş. Göğüslerin geçmiş. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Maşallah maşallah. Üzüm. Üzüm. Şöyle siyah siyah şeyler arkadaşlar. Bunlar nereden geliyor bilmiyorum. Beyaz köpekte daha çok var. Şşt, kavga yok. İki tane tavuğumuz da guluktu. İki tane tavuğumuzun yavrularını biz böyle tek tavuğun altına koyduk. Bu tavuk kaçıp duruyordu. Meğerse yumurtlamış. Yumurtlamış, üstüne yatmış. Yavruları çıkartmış. Bunları korumaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yarın sabah buraya alacağım onları. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir devam edelim.
En son geldiğimde güvercinlerin ve ufak civcivlerin hepsi selamünaleyküm olmuş arkadaşlar. Hepsi gitmiş. Yemişler bir şeyler. Sonra güvercinlerime saldırmış şey. Bir tane sıçan. Ha, orada var etlikler. Maşallah maşallah maşallah. Guluklarımızı da gösterdik. Yeni kümes yapıyoruz. Kümesimiz biraz buralar temizlenecek tabi. Şöyle şu an yapım aşamasındayız. Bazı mevzular çıktığı için arkadaşlar hangi birine yetişeceğimizi şaşırdık vallahi. Yine Allah şükür hani şey yapmıyoruz da güvercinlerimize gelirsek. Güvercinlerde son durum. Evet beyler. Arap yavrum. Beyaz yavrum. Bunlar kardeşler. Bunların bir önceki çikolata vardı. Çikolata sıçan yedi. Şuradan girmiş. Şunun yavruları çıktı çıkacak. Burada güzel oynayan mardinlerimin yavruları var. Bismillah maşallah. Bunlar da güzel oldu. Bir çift burada var. Bir çift burada var. Bunlar Van. Bunlar Mardin. Bir tane şurada var. Aa, bu yumurtlamış buraya. Bu kimle eş ya? Senin yumurtanı almayacağım. Bakayım kimle eş oldun sen. Bakayım, merak ettim kimle eş oldun. Bu arkadaşlar bu yavru da böyle kanatları kırık gibi. Bilmiyorum valla. Şunlar da bakmıyorlar. Hangisiyle eş oldu bu kaşar acaba? Evet, burası da bu alemde arkadaşlar. Güvercinlerimiz. Şunları biraz bir çağıralım. Biraz şunlarla bir oyalanalım. Şimdi ben de bir sigara içeyim. Sonra bahçeyi sulayacağız. Üzüm. Pançik. Pançik, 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 pançik.
Dur kızım dur. Dur, çapak var bak, çapak. Çapağını da alayım. Şu köpekler, kediler. Bu beyaz yavrum, Arap'ın kardeşi. O çikolatam gitti ya. Çikolatamın gitmesine çok kötü oldu. Şuraya da arkadaşlar hem gulluk için şey yapacağız, hem şey için yapacağız ilerleyen vakitlerde. Yani hangisine ihtiyacımız olursa. Bak bak daha şimdiden. Maşallah maşallah. Allah, ayağımı gagaladı. Ayağımı niye? Aa, güvercini gagalıyor. Aa. Bakıcı kuşum. Altına onun başka kuşlar süreceğim. O vanları da. Vallahi bilmiyorum da. Arkadaşlar güzel şey yapmıyor ya hayvanlar. Altlarına başka yumurtalardan falan koyduk ettik. Hayvanları ürettik de kanından bir iki tane fazla alamadık ondan. Bak o aslan oğlum benim. Şurayı biraz arkadaşlar. Bak şu tavuğa bak, civcive bak. Şurayı şöyle koparayım diyorum. Şuralara. Hayvanlar en azından nereye yem attığımı görsünler. İçindeki yemi görsünler. Attığım yemi. Şimdi arkadaşlar. Şurada kısa bir donduruyorum. Sonra bahçeyle uğraşacağız. Şurada şöyle biraz dinleneyim dedim. Daha doğrusu sigara içip geçeceğim bahçeye. Yani güvercinlere bakayım dedim. Bak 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 bak. Etlikler de falan da büyüdü arkadaşlar, Allah'a şükür. Bunlar da kurtardı. Aslanım benim be. Aslan kızım benim. Bak üzüm bir şey gördü. Üzüm bak bir şey gördü bak. Üzüm bir şey gördü. Bak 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 bak. Üzüm neye kilitlendi oraya? Bunlar avcılığa başladılar.
Ne gördün kızım sen? Ne oldu? Ya bir çekil ya. Çekil. Ha, Ponçik'te bir şeyler bulur. Bırak Ponçik. Bırak onu. Bırak. O güzel bir şey değil ki, sen onu kıramazsın ki. Bu ne öyle? Kafaya alsam kafan yarılır. Beyaz yavrum orada. Tamam. Şunları aç bırakacağım. Güzel bir doyuracağım. Şimdi sabahleyin önlerine yem koymayacağım. Sabahleyin Bursa'ya kadar gideceğim. Geldiğim zaman şu yavruları. Şu yavrular başlamışlar çünkü şey yapmaya. Bak bu da bir yavru. Maşallah. Şunlar şöyle dolanması hep biz hayvanları rahatsız ediyor. Onlara göre olmadı şuraya bir tel çekeceğiz. Ben istiyorum ki hani böyle hepsi beraber olsunlar ama bu sefer de şey yapıyorlar. Olmuyor. Değil mi kızlarım, canlarım? Şimdi suyumuzu açalım. Suyumuzu açalım. Yavaştan oraları da sulamaya başlayalım. Bak sularını daha yeni koydum, yine batırmışlar. O guluğun yavrularını arkadaşlar şey yaptım. Ha şunlara bak. Kızlar. Ne yapıyorsunuz? Suyu açtık. Hadi Ponçik yürü. Yürü Ponçik. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz kızım. Orada varlar da. Şuraya işte biraz temizliğini yapacağım. Şu tuğlalarını falan temizleyip şu aralarını sıkıştırayım. Oraya daha bir sıva yapılacak. Johnny. Aslan oğlum Johnny. Ponçik. Ponçik çok sevimli bir köpek ya. Yürü kızım hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve toprağımız arkadaşlar. Bak bak bak, etliğin bir tanesi burada. Bak domatesler falan çıkmaya başlamış. Maşallah maşallah. Elhamdülillah. Ponçik. Kim kızım bu? Kışt. Kışt. Hadi. Yürü. Kışt. Hadi yürü.
Hortum nerede? Hortum bulabilsek. Ha, burada. Nereden geliyor su? Buradan. Tamam. Su güzelce akmaya başlamış. Güzelce sulayalım. Bunlar ne? Biber mi bunlar? Fasulye. Yok, biber. Tam anlamıyorum vallahi. Şimdi o yüzden salladım. Daha doğrusu sallamadım da. Tahmini. Şu yeşillikler gözüme batmaya başladı. Oo, bir tane kırmızı kaplıyan var. Bak oradan ona bir şeyler, onları hep rahatsız ediyor hayvanları. Cücüler yapıyor, cücüler. Arkadaşlar böyle sulama işlemimizi de yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip destek olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Eyvallah, Allah'a emanet olun.